iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonu fikstürünün hayırlı olmasını temenni ediyorum. İnşallah e, fair play'in hakim olduğu, saha içinin konuşulduğu, saha dışındaki olayların çok fazla etki etmediği, rekabetin, iyiliğin, güzelliğin hakim olduğu bir sezon olur. Tabii on dokuz takım mücadele edecek bu sezon. Her takımın kendine göre bir hazırlığı var. Kendi bütçesine göre bir yapılanması var. Biz de bu sezon bu on dokuz takım için, içinden bir tane şampiyon çıkacak. Biz de bu şampiyonluk için elimizden gelen en iyi takımı kurmaya çalışıyoruz. İnşallah hazırlıklarımızı tamamlayacağız. Bu sezon şampiyon olmak için, şampiyon kadroyla yola çıkmak için elimizden geleni yapacağız. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Ee, tekrardan İnşallah güzelliklerin konuşulduğu bir lig olsun. Hakem hatalarından çok canımız yandı geçen sene. Yeni bir federasyon var. Burada iyi bir enerji var federasyonda. Ee, yenilikler var. İnşallah bu yenilikler e, geçen senelerde yapılan hataların önüne geçmesine vesile olur yeni yönetimin. E, ve hakem hatalarından çok saha içindeki rekabetin ön plana çıktığı bir sezon olur. Temennimiz bu Beşiktaş olarak.
Sayın Kocadağ, sizi yakalamışken de şunu da soralım. Bu akşam bir uçak inecek. E, Weghorst transferi tamamlandı. Muleka konusunda son durum nedir? Başka transfer olacak mı? Cumhuriyet'in yüzüncü yılı vurgusu yapılıyor. Beşiktaş'ın bu sezon transfer konusundaki çalışmaları nedir?
Tabii biz e, Beşiktaş kültürü olarak tevazuyu hiçbir zaman elden bırakmıyoruz ama iddiamızı da ortaya koymamız lazım. E, iddialı bir takım kurmaya çalışıyoruz. Şampiyonluk hedefleyen bir takım or- ortaya çıkarmak istiyoruz. Hocamızla, teknik ekibimizle buna inanmış vaziyetteyiz. Yönetimimizle, başkanımızla. E, taraftarımız da bize güveniyor. Biz başından beri e, geçmiş dönemlerde de zaten e, transfer süreçlerinde başarılı işler yaptığımızı düşünüyorum. Geçen sene e, ne kadar sonuç olarak başarılı olamasak da e, transfer süreçlerinde başarılı işler yaptık. Bu sene de taraftarımız hiç merak etmesin. En iyi isimleri teknik ekibimizin isteği doğrultusunda e, getireceğiz. Tabii uzun sürüyor pazarlıklar, uzun sürüyor. Oyuncular, e, konuştuğumuz oyuncular kolay oyuncular değil. Avrupa'da birçok isteyeni olan e, transferi zor oyuncular. Ama inşallah üstesinden geleceğiz. E, bu konuda da taraftarımız bize güvensin.
Merhabalar herkese. Ee, bu sene Beşiktaş'ımızın yüz yirminci yılı, ayrıca Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı. İnşallah güzel bir sezon geçirip taraftarlarımıza bu sene şampiyonluk hediye etmek istiyoruz. Geçen sene kötü bir kura seçmiştik ama bu sene inşallah güzel kura olduğunu düşünüyorum. İnşallah hayırlı olur. Teşekkür ederim herkese.
Peki üst üste konuşma gibi olacak ama e, bütün takımlara hayırlı olsun. Sakatlıkların olmadığı, fair play'in olduğu, Sayın Başkanımızın da Federasyon Başkanı'nın da ifade ettiği gibi sahadaki olayların, e, temiz futbolun, adı, adil futbolun olduğu bir sezon olsun. Hakemlerin en az konuşulduğu bir sezon olmasını en büyük temennimiz o. Herkese hayırlı olsun. Sizlere de yeni bir sezon hayırlı olsun basın mensuplarına. İnşallah hak eden kazansın ama adil futbol olsun. Maç lütfen sahada oynansın.
Teşekkür ederiz.